Dur kapatma gözlerini, açık kalsın, alabildiğine açık, Atatürk'ün gözleri gibi. Enginleri görsün, doksan sene, yüz sene sonrayı görsün. Sen bil ne olur ve de uyan artık derin uykundan. Tutsak değilsin sen, büyük taarruz sonrası elde edilen galibiyetle sonsuza dek hürsün. Kapatma gözlerini, açık kalsın toprak için birer birer ölenleri, gazileri, şehitleri, İsmet Paşa'yı, Maraşal Fevzi Çakmak'ı, Kazım Karabekir'i, Halide Edip Adıvar'ı, Koca Yusuf'u, Kara Fatma'yı, mermi çeken kanlıları, şarkıları, türküleri, at yakanları görsün. Ey vatan evladı, sen ay yıldızlı bayrağının altında dün hürdün, bugün hürsün, yarın yine hürsün. Bırak kapatma gözlerini, ışığın ışığımız Maraşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü görsün. Ey vatan evladı, sen ay yıldızlı bayrağının altında dün Bugün hürsün, yarın yine hürsün. Bırak kapatma gözlerini, ışığın ışığımız Maraşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü görsün. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü görsün.